Bu hazır. Şimdi sana bakalım.
Demek bir Bumblebee daha tamir ediyorsun Batuhan.
Bu da hazır.
Dur dur, ben arızalı değilim ki.
Aa, haklısın. Bunun da motoru çok iyi. Çocuklar, robotu gördünüz mü?
Ben onu dün dışarı çıkarken gördüm. Bugün geri dönmemiş.
Onu aramam lazım Bumblebee. Ama önce Tam Tam Usta'ya haber vermeliyim. Tam Tam Usta, Tam Tam Usta.
Tam Tam Usta dinlemede.
Ben Batuhan, robotum kayboldu. Hemen gel.
Tamam Batuhan, hemen geliyorum. Çantamı da alayım, ne olur ne olmaz. Merhaba Batuhan. Hangi robotun kayboldu?
Robot Toyo.
Aa, ben atölyede bekleyeyim. Yani buraya dönerse çünkü birisi olsun. Sen git ara hemen.
Tamam Tam Tam Usta, hemen gidip alıyorum. Burada yok. Burada da yok. Aa, Toyo, buldum seni. O, hemen tam tam ustaya götürmeliyim. Tam tam usta, buldum Toyo'yu. Düşmüş.
Aa, getir bir bakalım.
Ta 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 ya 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 ta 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 ya ya ta ta ta.
Toyo, ne oldu sana?
Bizimle konuşabilir misin? Neler olduğunu anlatabilsen?
Ya ya yağmur, yerler kaygan, ı, do yo düştü.
Ha, dün çok yağmur vardı. Demek elektronik devrelerin zarar gördü, ıslandı. Hmm, hemen tamir etmeliyiz.
Toyo'nun anakartı zarar görmüş anladığım kadarıyla. Bunu takarsak Toyo tekrar normal yaşamına dönebilir. Batuhan, sen de bak mekanizmalarını yağla istersen. Bu hareketli yerlerin yağlanması gerekiyor.
Tamam.
Hmm. Evet. Bu beyin kartı Toyo için çok iyi olacak. Evet, şu son ayarlarını da yapalım.
Oo. Çıkartsana bir. Öyle deneyelim.
Harika.
Sakın düşmesin ha. E bir de, bir de buraya gelsin ya. Hiç gelmiyor.
Toyo eski haline döndü Batuhan.
Evet. Geçmiş olsun Toyo. Bundan sonra benden haber, habersiz dışarı çıkma.
Tamam Batuhan, anlaşıldı.
Çocuklar, sizin de robotunuz var mı?
İsmi ne?
Yorumlara yazın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.